Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda kazlarımız neden sürekli temizlenir bunu anlatacağım. Arkadaşlar kazlarımız e, kıçının üstünde bunların yağ gibi böyle bir, nasıl söyleyeyim size, hani krem şişesi olur ya, sıkarsınız gelir. Ağzıyla oradan çıkarıp kanatlarını bütün vücuduna yayıyorlar. Böylelikle yağmur yağdığında veya havuza girdiğinde tüyleri kuru kaya kalabiliyor. Çünkü niye? Yağın üzerinde su durmaz zaten. Bundan dolayı sürekli kazlar kendilerini bu şekilde temizlerler. Yani bir bit olduğundan falan değil. Kesinlikle kendilerini yağlıyorlar. Gözlerinden de yağ akar bu kazların. Ve e, o kıçının üzerindeki küçük bir noktadan da yağ akıyor. E, doğal olarak da kendilerini sürekli temizliyorlar ve sirkeleniyorlar. E, kışlık tüylerini atıyorlar. Yani yenileme tüylerini atıyorlar daha doğrusu. Eski kırık tüylerini çıkarıyorlar. Böylelikle kazlar kendilerini tertemiz tutabiliyorlar. Hepsi aynı şey yapıyor bakın gördüğünüz gibi. Yani tamamen kendilerini yağlıyorlar şu an arkadaşlar. Tabii benim muzur kazım yine burada. <laughs> Oğlum benim. Durum bu arkadaşlar. Bunu da size bilgi amaçlı paylaşmak istedim. Kısa bir video olacak ama e, neyse, son olarak minik ördeklerimin de son halini size göstereyim. Ondan sonra videoyu sonlandırayım. Bunlar da minik ördeklerimiz. Ördeklerimiz de büyüdüler. Maşallah var. Burada iki tane dişi var arkadaşlar. Birisi şu, birisi şu. Ne, neden, nasıl anladınız diye sorarsanız, e, bunlar değişik ırk arkadaşlar. E, ırkları biraz farklı. Yani yeşil baş diye bekliyordum ama bunlar yeşil baştan ziyade gri baş gibi bir şey olacak muhtemelen. Kafaları grimsileşiyor. Artık o yeşil olur mu onu da bilmiyorum ama değişik bir ırk. Bunu belirtmek için e, söylüyorum. Ve erkeklerin kuyruk üstü bölümü kara oluyor. Dişilerinki kahve, açık kahve oluyor. İki tane dişimiz var arkadaşlar. Videomu sonlandırdım. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar.